Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz. Evet, bu seferki serimiz, şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle kesinlikle buraları geçmeyin. Buraları geçmeyin çünkü sizden bir şey isteyeceğim. Şimdi yeni serimiz şu olacak arkadaşlar. Bu videonun yorumlar kısmına yaptığınız, benim denememi istediğiniz, yorumlamamı istediğiniz desteleri, deste fikirlerini yoruma yazıyorsunuz. Ve desteği değerlendiriyorum. Mesela bugün yorumlarda bir kardeşim, bir takipçim şuna bir bakar mısın dedi. Nasıl olmuş, nasıl geliştirebiliriz diyerekten. Ömer Faruk Sagın diye bir takipçim. Çok hoşuma gitti. Hemen bana bir ilham verdi ve videoya başladım. Şimdi arkadaşımız bir Only Shurima destesi yapmış. 21 birim, 14 büyü, 5 tane yer kartından oluşan bir Only Shurima yapmış. Bunun gibi sizin de desteleriniz varsa, yaptığınız fikirleriniz varsa bu videonun yorumlarına yazıyorsunuz. Bir sonraki videoda ben bu yorumlardan hem destek kodlarını çekiyorum hem de fikirleri değerlendiriyoruz. Ve her hafta olmasa da işte 2 haftada bir falan bu serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bence güzel olacak. Haydi başlayalım. Şimdi Only Shurima destesi var. Şimdi öncelikle Only Shurima'yı sadece Xerath alarak yapmış. Şimdi bu olmayacak bir şey. Neden? Sıkıntı şurada başlıyor arkadaşlar. İki tane yükselmiş almamızın sebebi tamamen bu gömülü güneş kursundan dolayı. Şimdi gömülü güneş kursu ne diyor? Şimdi buna bir bakalım. Yükselmiş bir dost birim seviye atladığında beni 10 tur ilerletirsin. Sıkıntı burada başlıyor arkadaşlar. Gömülü güneş kursunu 25'ten 0'a indirirseniz olmuyor zaten, inmiyor. Öldürüyor sizi ininceye kadar. Oyun bitmiş oluyor zaten. O yüzden ben genellikle ki yaptım da Xerath ve Azir destesi yapmayı daha mantıklı buluyorum. Şimdi bakalım. Azir'le beraber rahatça bitirebiliyorsunuz gömülü güneş kursunu. Çünkü Azir de zaten birim çağırdığı için ve bu destede de saldıran çok fazla birim olduğu için birimleri de hem de öldürüp tekrar geri gelen, mesela sonsuz adanmışlık gibi ölüyor, sonradan lahit çağırıyor. Hem Xerath'ı hem de Azir'i işine yarayan şeyler var burada. Bence Xerath'ın en azından şu anki metada Only Shurima destesi yapıyorsanız Xerath'ın en iyi partneri Azir arkadaşlar. Benim için bu şekilde en azından. Ki videosu da var. Xerath, Azir videosu, oraya da bakabilirsiniz. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşımız burada bir yanlış yapmış. Kendisi de bana şey yazmıştı. Başka yükselmiş şampiyonum olmadığı için Xerath'la aldım. Tamam. Tamam. Yani kabul edilebilir. Ama yani Xerath tek başına Only Shurima desteleri için yetersiz. Şunu yapabilirsin. Xerath ve Ziggs destesi yapabilirsin. Tamamen yer kartına bağlı bir deste yapabilirsin. Bu daha mantıklı olur. Çünkü Only Shurima'da Xerath ve Azir beraber çalışmak zorunda. Bakın Renekton'la demiyorum. Renekton da şu an çok kötü durumda. Yuumi ile beraber biraz iyi. Onu da ilerleyen günlerde gelecek o da inşallah. Ama şu an için Only Shurima'da Azir Xerath çok güçlü. Şimdi bakalım. Gömülü Güneş kursundan bir tane almış. Çok doğru. Sakın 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 sakın. 2 tane 3 tane almayın. Sakın. Zaten size çektiriyor bunu. Eğer bunu kırarsa zaten hiç uğraşmayın. Bir kere daha yapmaya. Çünkü uğraşılacak dert değil. Sonra ne almış? Güç dikili taşı. Yok edilmeyen en güçlü dost filmi artı 2 kazandırsın. Bu bence biraz gereksiz olmuş. Neden? Çünkü çok işe yarayacağını sanmıyorum. Artı 2 kazandırmak çok da mantıklı olmamış bence. Hani birimlerimiz zaten genellikle Azir veyahut da Xerath oluyor. Bu ikisinin de saldırı gücüne ihtiyacı yok bence. Elinde bir Harap Mürit ya da güç taşı oluşur. Yani ben Harap Mürit'in çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani çok da güçlü olduğunu sanmıyorum ve düşünmüyorum. Bu da birazcık şey olmuş. Hani sanki biraz fazla olmuş gibi desteği. Birazcık iyi olmamış gibi. Benim fikrim, şahsi görüşüm bu şekilde. Antik kum saati alınmış. Tamam. Hem Azir'i hem Xerath'ı korumak için güzel olabilir. Doğru. Ama mesela bak antik kum saati ile beraber hani korumak için şey de alabilirsin. Nerede o iki manalık birim? Ha, Vaha'daki bakıcıyı da alabilirsin. Bu da güzel olabilir. Bu deste için. Zaten canı da 4. Hani erken aşamada da seni 2 tur, 3 tur çok rahat bir şekilde blocker olarak kullanabilirsin bunu. Mesela. Harap Mürit'ten bahsetmiştim. Ben çok da iyi olduğunu sanmıyorum. Beğenmiyorum. Kaya Kızakçısı bu destenin olmazsa olmaz kartı. Özellikle de Dalgalı Kumlar tamamen Xerath için tasarlanmış bir kart. Hem Xerath hem Azir. Azir'i seviye atlatıyor. Xerath'ı seviye atlatıyor. Çok güzel. Reis bunlar falan çok gereksiz kartlar. Şimdi sen biraz fazla sanki şeye girmişsin. Yer kartı yok etme mekaniğine girmiş gibisin. Şimdi yer kartı yok etme mekaniğine Xerath'la beraber gireceğiz. Buna gerek yok yani. Şu çorağı gezgine gerek yok. Hani bunun yerine şampiyon Şampiyon çektiren ne? Ha, mesela bunu alabilirsin. Altın elçiyi alabilirsin. Yani çünkü şuna gerek yok yani. Buna artı bir artı bir kazandırmakla uğraşılacak dert değil yani. Ki derdimiz de bu değil. Şimdi genellikle Mono Shurima desteleri erken oyunda dilenirler. Dilenecek kartların olmadı. Yani dilenmek ne demek arkadaşlar? Rakip sana saldırırken saldırıları bloklayıp Noxus'unu çok fazla hasar yemeyecek durumda olmak. Ya bu deste için bence biraz fazla olmuş. Saygıdeğer tefsirci güzel. Mantıklı. Çok da iş yapıyor. Güzel. Hem de 3 manaya 3'e 4 statları da gayet iyi. Bence güzel. Serbest kalan enerji. Ben bunu seviyorum. Ama 3 tane alınacak kart değil bence. Bence 3 tane alınacak kart değil. Yani bundan 2 tane alabilirsin. Bence. Sihir ayini güzel büyü. Severiz. Yer kartı yok edip birime hasar vermek mantıklı. Sonsuz adanmışlık. Tamam, okey. Xerath oynuyorsan kesinlikle alman gereken kartlardan bir tanesi. Toprak bozumunu almışsın ki çoğu kişi bunu atlıyor. Bu çok iyi. Bence de gayet mantıklı. Hem kart çekme mekaniği de. Gözü kara göçebe de fena değil. Xerath ve yükselen sunak. Zincirsiz Damien. Bence çok boş. Bence çok boş kart. Yani 6 manaya 7'ye 6 aban ve büyük kalkanı. Bence iyi değil. Ki zaten bizim işimiz bu değil. Reis bu değil yani. Yani bu destenin olayı bu değil. Bu destenin olayı Xerath'la beraber. Şimdi Xerath'ın özelliği nedir arkadaşlar? Yükseldiği zaman tur başında ya da yer kartı yok ettiğinde en güçsüz düşmana o yoksa rakibin Nexus'una 5 hasar verirsin. Muazzam güçlü bir yetenek. Yani buna gerek yok zaten. Yükselen sunağa gerek yok. Bir tane almışsın. Bence çok gereksiz. Bunun erken oyunda eline geldiğini düşünürsen ki zaten destendeki en önemli sıkıntılardan bir tanesi de toprak bozumu hariç kart çekme mekaniğinin olmaması. Hemen bakıyoruz. Kart çek. Şimdi kart çekme mekaniğimiz çok önemli. Muhafazahane bu deste için çok güzel olur. Neden? Xerath'ı bufflarsın. Xerath'ı seviye atlatmak için çok iyi olur. Kart çekme mekaniği olarak da olur. Şimdi şu öncelikle yükselen sunağı bir çıkartalım. Tamam. Serbest kalan enerjiden 2 tane alacağız dedik. Çorağı gezgin bence hiç alınmaması lazım. Harap müriti de attım. Antik kum saati fena değil. Bunlar alınmaması lazım. Bunun da alınmaması lazım. Şimdi muhafazahaneden aldık zaten. Bakıyoruz sonra ne alabiliriz, neler yapabiliriz diyerekten. Ben kadim hazırlıkları beğeniyorum. Çünkü öngörüde bulunmak bizim için güzel. Özellikle de Xerath'ı ve Azir'i erkenden ulaşmak güzel. Şimdi Xerath'ı almayacağım. Çünkü arkadaşımız zaten hani başka, başka yükselmiş birimim yok demişti. Tamam. Azir yoksa sıkıntı yok. Tamam. Olmayabilir. Sıkıntı değil. Ama bir tane bile alsan o bile iş yapabilir. Çünkü Azir'i Elinde değilken de seviye atlatabildiğin için bir tane bile olsa bence güzel olur. Buradan öngörüde bulunmak bence güzel. Ve hem Azir'i hem Xerath'ı kastırmaya yönelik bence çok güzel bir birim. Şimdi bakıyorum sonra Kum Serdarı alınabilir belki. İmparatorun Kürsüsü bu deste için çok kötü. Kurmalı Kahya bence alınması gereken yegane kartlardan birisi. Çünkü Azir yok destemizde. Bu da ne demek? Gömülü Güneş kursunu elimizle indireceğiz demek. Bu yüzden de Kurmalı Kahya ve zaten burada saygıdeğer tefsircimiz var. Saygıdeğer tefsirciden 2 tane çektiğini düşünürsek 6 tur. Bundan da 2 tur çektiğini düşünürsek 10 tur bu ikisi ilerletebilir. Bence Kurmalı Kahya erken oyunda da iş yapar. 3 tane aldım. Biraz sonra alınacaklara göre değiştiririz. Şer yolu ben alırım. Ben seviyorum şer yolunu. Neden? Çünkü hem kart çekme mekaniği hem de sömürü hasar veriyor. Yani kendi Nexus'umuzu biraz da olsa iyileştiriyor. Bence 2 tane alınabilir. Vaha'daki bakıcı kesinlikle alınabilir. Zaman kumbarası bence güzel. Alınabilir. Zaman kumbarası güzel bence. Fazla olsun. Biraz sonra düşürürüz. Huysuz kaya ayısı çağırmaya gerek yok. Bakalım. Başka ne varmış? Altın elçi belki alınabilir. Yani bilmiyorum, belki gözü kara göçebeden 3 tane almak yerine bir tane bunu atalım. Altın elçi eğer şey varsa Azir'i koyuyorsak desteği alırız. Çünkü en azından hani Xerath varken belki Azir'i çekme mekaniği olarak düşünülebilir. Belki alınabilir ama dediğim gibi eğer Xerath varsa alınmaz. Hükümsüzlük ayini bence 2 tane alınır. Bir tane de alınabilir ya. Düşündüm de bir tane alalım. Bakarız bir daha. Başka bakıyorum. Belki şu alınabilir ama çok da gerek yok gibi geldi bana. Şu alınabilir ama çok geç. 5 mana çok geç. Bakıyorum başka. Saat Uşak alınabilir aslında hani. Ama dediğim gibi erken oyunda elimize gelirse tamamen bizi yok eder. Çünkü bizim kombomuz erken oyunda hayatta kalmak. Bu da önemli. Şimdi şöyle destemize bir baktığımız zaman bir tane kartımız fazlaymış. Ne atılabilir? Gözü kara göçebe yani bilemedim. Sonsuz adanmışlık güzel. Sihir ayininden bence bir tanesi alınmayabilir. Sihir ayini zaten sihir ayinine sanki gerek de yok gibi geldi bana ya. Sihir ayininden iki tane almamıza gerek var mı? Şöyle bir düşüneyim.
Serbest kalan enerjiden de aslında tam almamıza gerek yok ya. Bu destemizde zaten çok fazla birimlerimizi kendi kendimize güçlendirmiyoruz. Bir ruh ateşi alınabilir. Ruh ateşi güzel olur. Bir tane bence bir tane yükselmişlerin uyanışı almak güzel olabilir. Bir tane bile olsa. Ha, Xerath, sadece Xerath destesi yapıyorsan almazsın. Ama Azir Xerath yapıyorsan alınabilir. Ama sadece Xerath'ta alınmaz. Xerath'ta sadece Xerath'ta alınmaz. Doğru. Şimdi söyledim. Bir yerine iki tane çağırırsın. Gereksiz. Bomboş kart. Hiç almaya gerek yok. Düşünüyorum başka ne alınabilir diyerekten. Hükümsüzlük ayininden bir tane de olsa aldık. Belli olmaz. Ya hayat kurtarabilir. En azından destemizde yok diye bir durum oluşmasın bence. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bombacı ikizler de olabilir. Cisimlenir. Bir tane şu düşlenen olasılıklar da güzel olabilir. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Destemizde çok fazla kart çekme mekaniğimiz yok. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Öngörüde bulunmak. Öngörüde bulunmak nedir? 3 tane kart arasından istediğimizi seçip destenin en üstüne koymak demektir. Şimdi kart çekme mekaniğimiz yoksa en azından öngörü mekaniğimizi biraz daha geliştirirsek en azından doğru kartları çekeriz. Fazla değil ama doğru kartları çekerek bence iş yapabiliriz. O yüzden belki alınabilir. Belki define tarayıcı da güzel olabilir. Arayıcı da güzel olabilir. İki tane değilse bile bir tane alınabilir. Geri sayımdan dolayı. Bir tane de kum serdarı bence güzel olur. Bence fena olmadı deste. Yani bu şekilde daha doğru oldu diyelim. Hani daha çalışır bir pozisyona. Doğru değil mi demeyeyim de daha çalışır bir pozisyona geldi bence. Yani bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman 20 birim, 13 büyü, 7 yer kartı, 3 şampiyon. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi. Şimdi nedir bizim amacımız? Birimlerle, özellikle erken oyundaki birimlerimizle, kum serdarıyla, kaya kızakçısıyla erken oyunu tutmak. Vahadaki bakıcıyla. Neden? Karşımızda eğer erken oyunu güçlü bir deste varsa onların hasarını bloklamak. Bu yolda ne işimize yarar? Şer yolu. Bir düşman birimi katlettiğimiz zaman rakibin Nexus'una 2 sömürü hasarı vermemizi sağlıyor. Bu da çok çok güzel. Bir tane de kart çekme mekaniğimiz. 2 manaya ben seviyorum. Güzel. Muhafazane kart çekme mekaniğimiz. Kart çekme mekaniklerimiz de var. Gömülü güneş kursuyla zaten seviye atlıyoruz. Çok fazla kart çekme mekaniğimiz olmadığı için bir tane muhafazane var. Bir tane şer yolu var.
Bir de toprak bozumu var. Yani bir nevi kart çekme diyebiliriz. Güzel kart çekme mekaniklerine ulaştık bence. Yeterli bir kart çekme. Sonsuz adanmışlık gibi ölümsüz birimlerimiz de var. Yani öldükten sonra da iş yapar. Sihir ayini yani iki tane aldık ama sanki bir tane alınsa da olunabilir. Saygıdeğer tefsirci güzel. Zaman kumbarası, odak, öngörüde bulunmak çok önemli bizim için. Dosya kartlarını da iki tur ilerletiriz. Yani bunları şimdi Azir yoksa Xerath'la beraber indirebilmemiz, gömülü güneş kursunu erkenden indirebilmemiz zor. O yüzden zaman kumbarası gibi öngörüde bulunan şeyler bizim için önemli. Ama dediğim gibi ben olsam en azından bir tane bile olsa Azir almak güzel olur bence. Yükselmiş olarak. Evet, başka diyeceğim bir şey yok. Ben bu halini de videonun içerisine atarım. Videonun alt kısmına. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar artık yeni bir seriye başladık. Dediğim gibi sizden yaptığınız desteleri bekliyorum. Bu videonun alt kısmına yorum olarak yazıyorsunuz ve yani yazıyorsunuz derken işte Renekton Sivir Check falan değil de hani Renekton Sivir destesi yapmışsındır. Onun bana kodunu paylaşırsan benimle ben o video desteği incelerim. Sizin için daha kendi açımdan değerlendiririm ve yaptığım şeklini de diğer videonun alt kısmına yerleştiririm. Bu şekilde bir etkileşim sağlayabiliriz bence. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım güzel olur. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.